Organize Suç Örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında soruşturma açılan Sedat Peker, bugün yaptığı paylaşımlarda C H P yetkililerine seslenmiş, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun koruma müdürüyken İş Bankası'na atanan Ekrem Gülen'i işaret ederek, "Bu şahsın özel olarak oraya monte edildiğini görmüyor musunuz? C H P yetkilileri, İş Bankası'nın yasal hissedarı değil misiniz? Paramount Oteli'ndeki çökme ekibinin içinde olan Süleyman Soylu'nun koruma müdürü Ekrem Güler'in o bankada ne işi var? Hiç soruyor musunuz? Merak etmiyor musunuz?" diye sormuştu. Peker'in paylaşımları sonrası C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den açıklama geldi. Özel, İş Bankası'nda Suç İşleri Bakanı'nın şaibeli koruma müdürü derhal görevden alınmalıdır. Bu ismin nasıl göreve başladığı derhal açıklanmalıdır. Atamızın hisselerini teslim ettiğimiz, gözümüz gibi sakladığımız, tek kuruşuna dokunmadığımız İş Bankası'nın üzerine gölge düşürtmeyiz ifadelerini kullandı. Peker de ses getiren açıklamasından sonra yeni bir açıklama daha yaparak kırk yaşından küçük kardeşlerim, C H P ile ilgili yaptığım paylaşımın amacı C H P'yi zor durumda bırakmak değildir. Sizinle yaptığımız anlaşmaya sadık kalarak yolsuzluk işlerindeki doğru soruyu sorabilme ve de cevabında ısrarcı olabilmeyi size örneklendirmek içindir dedi.